Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Ramazan ayında niyet getirme hususunda Şafilere göre niyetin son vakti imsak vaktine kadardır. Hanefilere göre ise niyet getirmenin son vakti güneş zeval noktasına erişinceye kadardır. Bu iki mezhebe müntesip herhangi bir kardeşimiz herhangi bir nedenle bu vakitlerden sonra niyet getirirse dahi orucu geçersiz olacaktır. Kardeşlerim, bu konuda Maliki mezhebinde bir kolaylık vardır. Malumunuz dört mezhebimizin dördü de haktır. Zaruret durumunda taklit caizdir. Maliki mezhebine göre Ramazan ayının başlangıcında bir kimse niyet ettim Allah rızası için bu Ramazan ayını oruçlu geçirmeye der ise bir Ramazan ayı boyunca niyetli sayılmış olur. Kardeşlerim, Şafii kardeşlerimiz de, Hanefi kardeşlerimiz de Ramazan orucundan bir gün önceki gece niyet ettim Allah rızası için Maliki mezhebini takliden bu Ramazan ayını oruçlu geçirmeye der iseler bir ay boyunca niyetli sayılmış olacaklar. Oruçlarımız da riske girmemiş olacak. Rabbim şimdiden Ramazan ayımızı hayırlı ve mübarek eylesin inşallah. Bana da dua ediniz. Selamun aleyküm.